Selamünaleyküm arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Bugün size kümesimizdeki kuşlarımızı gösteriyoruz. Kümesimizde yirmi yedi tane kuş var. Biz beraber beslemeye başladık. Ee, şu an yirmi yedi tane kuş var kümeste. Ee, hepsi de güzel kuşlar. Bir tane yapışkanımız var. Bir tane gördüğünüz üzere elvanımız var. beş tane arasında güzel uçanımız var. Böyle de aralarında uçanımız var. Biz önceden çit yaptığımız için kuşlarımız uçmuyordu. Sonra arkadaşım Emir yanıma geldikten sonra beraber uçurmaya başladık. Kuş falan aldığımız oldu. Satışa götürdüğümüz oldu da satamadık da. Geçen günlerde babam sokakta şöyle bir yabani bulmuş. Yazık günah demiş, bizim dama getirdi. Kedi mi kapmış, hayvan hasta herhalde. Şöyle kuşlarımızı biraz tanıtalım. Burada bir çift döneğimiz var, kırmızı dönek, bir tane de beyaz vaskamız var. Bunlara büyük bir ka- muhabbet kafesimiz vardı. Onda çite attık. Şu an şurada güzel bizim yavrudan çıkma iki tane kuşumuz var. Evet. Şöyle kümesimizin bize göre en değerli kuşu. Apışkan tepeli. Şu arkadakini tutsana. Karalcayı tutsana. Şöyle bizim eski kuşlarımızdan bu. Sonra şu arkada gördüğünüz üzere bir kara posta. Bir dönek daha. Güzel bir karalacamız var. Şöyle Hollanda'mız var da Hollanda'mız bayağı yaşlandığı için uçmuyor artık. Ama önceden zehir de. Şöyle bir göğ postamız var. Şu altta Hollanda'nın yavrusu, bu dişi. Şöyle güzel bir mor posta alacağımız var. Şurada gördüğünüz üzere daha kuşlarımız var. Şöyle ışığı yakalım. Şu uçmuyor. Aa, şu mesela arkadaşlar o göğe dönekle, pardon göğe dönek demişim. Göğe postayla şeyin yavrusu, şu karanın yavrusu. Kara nerede? Karaya bak hele.
Ay, hmm.
Heh, buradaymış. Yok o değil lan, diğeri. O erkek. Şu karanın yavrusu. Şöyle güzel bir kişbirimiz var arkadaşlar, yavru. Bu kişbirin annesi beyaz postaydı. Babası çakmakla. O gösterdiğim mor posta alacası kardeşi. Sonra şurada güzel bir çitimiz var. Aa, şu sarı mesela bizim kümeste en iyi uçanlarımızdan. Şu arka peşinden giden de onun çiti. Şöyle güzel bir kara postamız daha var. Kümesimizin içinde yaz geldiği için kalabalıktı. Azalttık biraz.
Şöyle bu ikisi zehir. Z aşu zıpkın gibi uçuyor. Başkasının kuşuna gidip geliyor tek başına. Bu bunun kalktığını görünce hemen peşinden gidiyor. Şu arkadaşlar kır kuyruk. Kardeşi gümüş kuyruk. Nerede o gümüş kuyruk? Aa, şu arkadaki. Babaları bu. Anneleri gümüş kuyruktu. Şu güzel bir posta. Biraz da Emir anlatsın size. Hadi hadi utanma. Utanma lan.
Kafam ağrıyor kafam.
Yalanlı. Evet, kuşlarımız birbirine bayağı kızgın. Ee, yakın zamanda dişileri buradan çıkarmayı düşünüyoruz. Ama dişileri çıkarmadan önce buraya güzel bir temizlik yapacağız. Yeni kuşlar getireceğiz daha. Yeni kuşlar getirdiğimizde size yeni videolarını çekeriz. Şunu bir dakika tutsana. Evet, şimdi size şimdi size cinsini bilebilecek misiniz acaba? Bu kuşu cinsini bir yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizce ne bu kuşun cinsi? Şöyle yere bırakıyorum. Uçamıyor bu kuşumuz. Evet, sizce bu kuşumuzun cinsi ne? Yorumlarda belirtelim lütfen. Kümesimiz arkadaşlar böyle. Geçin oradan. Şöyle bir güzelce içini bir çekelim kümesimizin. Kapısı bura. İki tane tünek koyduk. Evet, şimdi ne?
Gümüş kuyruk, gümüş kuyruk.
Şöyle gümüş kuyruğumuzu gösterelim. Asaletine bak be hayvanın. Şu aşağıda da kuşlarımız var. Bir tane bozumuz, bir tane çakmaklımız. Çok güzel çitler. Çakmaklımız güzel uçuyor. Başkasının kuşuna giriyor bu çakmaklı. Bu çakmaklı şu arkadaki beyazın yavru babası. Döşü güllü, bakın bunun. Babasının da döşü güllü. Bakın şu ikisi çit olmuş. Şu an birbirlerine şey yapıyorlar. Bakın şöyle elvanımızı güzelce bir çekelim.
İlla
Şu iki kuşumuz çit arkadaşlar. Şu baska buraya kaçak girmiş. Bu son günlerde biraz rahatsız. O yüzden bu kuşu zorlamıyorum. Dışarıya falan çıkarmıyoruz. Şurada bir tel tel camımız var kuşumuzun. Bu ikisi şey, şu baba, şu kız. Gireceğine sen konuş az bir şey.
Evet arkadaşlar.
Biraz da sen saat dilim damağım kurudu benim.
Şu ikisi çift değil mi?
Aynen. Bak.
Bu ikisi de eskilerden ama çift değil.
Bak bu yavru yaban düştü arkadaşlar. O yavruyu kaldırırız biz abi. Şunları bir oradan kovalayla. Bak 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 bak. Yavru nasıl dövüyor diğerine.
At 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 at. Yapışkanı tut. Bir, biraz yapışkanı çekelim. Şuraya koy yapışkanı. Şöyle flaşımızı açalım. Yapışkanımızı böyle arkadaşlar. Çok güzel maşallahlarınızı alırız. Kümesi bir de dıştan çekmek istiyorum. Sen içeri dur, ben dıştan çekip geleyim. Şurada güzel bir örtümüz var arkadaşlar. Kümesimizin dıştan görünümü bu. Kışın su geçiriyordu. O yüzden çatısını çuvallarda kapattık. Şurada iki tane belki yumurta yaparlar diye şey koyduk.
Arkadaşlar sakarımız var.
Şöyle bir kuşumuz var arkadaşlar. Uçmuyor, sokağa falan düşüyor. Bunu ya çitlik yapacağız ya da satmayı düşünüyoruz.
Sakardır.
Bu kuşumuz da geçen sokağa düştü ama bu güzel yavru verdiği için bu kuşu satmayı hiç düşünmüyoruz. Cinsi ne bunu da bu arada tahminlerinizi yorum alalım. Bakın hemen çitin yanına gitti. Şöyle ikisini çekeyim bir.
Oo, konuşsana.
Bak bak yavruya bak. Mor alaca be.
Kardeşi.
Kardeşi yerde. Bak kardeşi burada. Şöyle yanına koyayım kardeşim de üf. Asalet be. Babalarını getir. Aa, diğer iki kardeşi değil mi? At iki kardeşleri de. Bu ikisi büyük kardeşler arkadaşlar. Bakın şu mor postayla şu beyaz posta. Bunlar beş aylık. Bunlar daha bir aylık bile olmadılar.
Babası bu ne?
Babaları çakmaklı ya. Şu bizim eski çakmaklı var ya. Annelerini arkadaşlar kaybettik. Tut onu aynen.
Yeni var.
Yeni ana ve ana. Anneleri arkadaşlar kaza, bir kaza sonucu öldü. Bundan bahsetmek istemiyoruz.
Bundan bir tane daha var. Kaçtıydı.
Bundan arkadaşlar bir tane vardı. Kaç, kaçırdı kazayla. Kuş şu an yok ama bunda maşallah var. Güzel. Şu elvanla arkadaşlar, şu sarımız nerede?
Sarı sarı.
Sarı nerede? Aa, buradaymış bura. Bu sarıyı çite atmayı düşünüyoruz. Yorumlarda belirtirseniz nasıl olacaklarını seviniriz. Kümesimizde iki tane yemlik var. Bir tane suluk var. Bir tane de dışarıda suluğumuz var. O suluk biraz kirli olduğundan dolayı.
Şöyle biraz daha çekelim. Bura, bura arkadaşlar tezgahtı. Şey, raftı yani. Rafı aldık. Buraya böyle güzelce montaladık. Bu kümes bayağı eski bu arada. Rahat bir beş, be, be, ne beşi bu arada? on on beş yıllık var bu kümes.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bize destek vermek için beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. İlk videomuz böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.